Evet arkadaşlar, hepiniz Sifacifm kanalına hoş geldiniz. Bugün oyunu iki bin otuz yılına kadar tekrar simüle ettim. Farklı bir kariyerde tabii. Arka planda çalıştırıp sabredip bir süre arka planda çalışıyor. Ee, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon neler yapmış az çok. Milli takımımız dünya sıralamasına kaçıncı, herhangi bir başarısı var mı? Bildiğimiz oyuncular ne durumda? Bunlara bakacağız. Öncelikle şampiyonu göstereyim. Twitter'dan anket yapmıştım hesabımdan. iki bin yirmi iki bin otuz yılları arasında görmüş olduğunuz gibi en çok hangisi şampiyon olmuştur diye yaklaşık yüz otuz oy kullanılmış. Galatasaray yüzde elli altısını almış. Bakalım doğru tahmin etmişler. Geçmiş şampiyonlar. iki bin dokuz iki bin yirmi Fener. üç kez Fener, geri kalan bayağı bir şekilde Galatasaray kazanmış yani görmüş olduğumuz gibi. Beşiktaş ikinci, iki kere ikinci, bir kere yani Beşiktaş'ın yine fazla bir üçüncülüğü var, şerefli üçüncülükler dediğimiz maalesef bize. Bunun harici çok da bir şey yok. Şimdi Beşiktaş'la başlayalım. Son menajeri kim, ondan öncekiler kimmiş? Kilit oyuncu Hasic. E, Football Manager iki bin yirmide oynadım Beşiktaş'ta. Yani potansiyeli var bence de, normal. Tahmin değer üç yüz beş milyon euro. Onun harici menajerler. Sergen Hoca yaklaşık iki yıla yakın durmuş. Ama hep kovulma gördüğünüz gibi öncelikle. Sonra Leonardo Jardim gelmiş. Sonra Rıza Çalımbay. Rus mu? Ukraynalı. Beyaz Rus. Sonra Ruben Amorim. Sonra Simone Inzaghi. Lazio'nun teknik direktörü değil mi? dokuz sene yapmış. Bizde de iki sene dayanabilmiş. <laughs> Çok başarısı yok. Transfer geçmişinden son birkaç seneye bakalım. Ya da şöyle iki bin, iki bin yirmi dörde bakalım. Az para harcamışız. Sürpriz bir satış var mı? on iki buçuk. Hep satış az. yirmi dokuz buçuk milyon euro var. Buna bak. Yok. Beşiktaş yurt dışına, Avrupa'ya oyuncu pazarlayamıyor anladığımız kadarıyla. Kazanmaya aç yazıyor. Galatasaray'a gelelim. Stefano Pioli var. Ethan Ampadu kaptanmış. Onun harici tekrar menajerlere bakalım buradan. Fatih Terim iki bin yirmide, iki bin yirmi dört dört sene boyunca kovmamışlar. İkinci olarak Marcel Koller, o da dört yıl durmuş. O istifa etmiş. Fatih Terim direkt emekli olmuş menajerlikten. iki bin yirmi dört gerçekleri bırakır mı acaba? Doymuyor kupalara.
Stefano Pioli var. Bir yıldır hala takımın başında, bakalım. Fenerbahçe şu an boş. Kaptan Wuilker Farines. Bunu Wonderkid olarak hepimiz biliyoruz. Ucuz da bir fiyatı var. Gayet alınabilecek bir oyuncu, kaleci olarak uzun süre görmüş olduğunuz gibi iyi bir performans sergiler. iki milyon euroya almışlar. Gayet de ucuz bir fiyat. Şimdi menajer geçmişine bakalım. Ersun Yanal altı sene yapmış. Ondan sonraki gelen Norveçli iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz iki yıl. Sonraki Hollandalı da iki yıl kovulmuş. Ersun Hoca üç lig şampiyonluğu, beş kupa. Kupa odaklı takılmış. Başakşehir'e bakalım. Okan Buruk'la hala. Çok merak ettiğim bir şey yok Başakşehir'de. Trabzon. Daniel Farke. Swansea miydi? Nor- Norwich'in menajerliğini yapıyordu bu. Aynen on iki yıl yapmış. Helal olsun. Abdülkadir Ömür hala Trabzon'da. Bu kısım tamamdı. Şuradan Türkiye'ye bakalım. Bakalım Türkiye milli takımı neler yapmış. En iyi oyunculara bakalım önce. Bir tane Türk takımı var. Abdülkadir Ömür. Gerisi hep yabancı. Ve büyük kulüpler. Bayern, e, Juventus, Monaco, Chelsea. Chelsea'dekinden başlayalım. Asil Aköz. Başakşehir çıkarmış. Kadir Metin. yirmi altı yaşında, o da stoper, orta sahaymış pardon. Bunu da Bursa çıkarmış. Trabzon'a satmış. Trabzon'da Monaco'ya. Ozan Kabak hala Schalke'de. Profilini yine bir açalım. Twitter'dan çünkü sormuştum. Bir, bir arkadaş merak ediyorum demişti iki bin otuzdaki halini. Ondan sonra Orkun Kökçü. yirmi dokuz yaşında o da. Feyenoord'dan Galatasaray'a gitmiş yirmi dört milyon euroya. Sonra Liverpool, Monaco, Juventus gezmiş bayağı. Ümit Eren seksen sekiz milyon euro Bayern. Fenerbahçe çıkarmış. Sonra Dortmund birkaç sene oynayıp Bayern'e gitmiş her zaman olduğu gibi. Bayern altyapı testleri Dortmund. Bu oyunda da devam ediyor. Onun harici büyük takımlar hala aynı. Başka bir değişme yok yani. İtibar olarak bakalım. Kasımpaşa yükselmiş herhalde. Bu kadar mı normalde bilmiyorum. Onun harici kaptanımız Merih Demiral. Barcelona'da kendisi. Fotoğrafta da kızgın böyle bir sert duruşu var her zamanki. Şimdi Juventus'tan Leipzig'e gitmiş on iki milyon euroya, sonra Barcelona'ya gitmiş. Bir az kadromuza bakalım bilindik isimlere. Berk, Abdülkadir Ömür profiline bir bakalım.
Çok bir değişim yok herhalde, var mı acaba? Ezbere de bilmediğim için. Orkun'u açtık. Mehmet Demir yok. Süleyman Nuş. Bu da oyunun başında on dokuz yaşında. Antrenmanı dayınca en kötü yedek bek olarak Türk takımlarında iyi olur yani, Türk pasaportu olduğu için. Vatandaşlığı yani işte. Ethan Light nerede? Bu İngiliz değil mi? Türk diyor, Allah Allah, bu İngiliz'i. Vay be, koca yürekli. Tebrik ediyoruz. Kimden etkilenmiş? Beşiktaş kiralamış, sonra Fener bedelsiz. Artık nasıl bir Türk Ligi empoze, empoze ettiysek adama tercih etmiş Türk milli takımı. Çağlar'a bakalım. otuz dört yaşında. Hala iyi para kazanıyor. Yani yedek stoper olarak düşünülmüyor herhalde. Oynamış da yani hep. Helal olsun. Zeki Çelik hala Lille'de. Mert Çetin Roma'da kiralamışlarmış. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi beşten sonra oynamaya başlamış artık tamamen neredeyse. İyi. Altay otuz iki yaş, sekiz buçuk milyon euro. altı buçuğa da Kulüp Brugge'e gitmiş. Şöyle yirmi bir yaş altında var mı? Artık yoktur gerçi, değil mi? Berke Özer'e bakalım. Denizli'de onun kariyeri çöküşe mi uğramış? Aynen. Şöyle Twitter'dan sormuştum, merak ettiğiniz iki bin otuz yılında bir profil var mı diye. Bir arkadaş Ravil Tagir, Ömer Faruk Beyaz, Ozan Kabak demişti. Şöyle önce Ravil Tagir'i gösterelim. Altın Ordu'nun oyuncusu bildiğiniz gibi. Potansiyeli de var. yirmi yedi yaşında Kasımpaşa'da şu an. Profili şöyle hani gözükenler kısımlarıyla beraber. Altın Ordu'dan Bursa'ya gitmiş önce iki, iki milyon euroya, sonra Kasımpaşa'ya. Büyük bir patlama yapamamış. Ömer Faruk Beyaz. O da Fenerbahçe'de bildiğiniz gibi. Şöyle yanlış yazmış ben diyorum, niye çıkmıyor? Ömer Faruk. Ömer Faruk Beyaz değil miydi? Ömer Beyaz'a mı tıklayacağız? Ömer Beyaz. Bu mu? yirmi altı yaşında, oyunun başında, aynen bu, bu o zaman. Bu da Fenerbahçe'de hala. Şöyle görmüş oluyoruz profilini. Şöyle bakalım. Her sezon ortalama on üç on dört gole etki sağlamış. Bir diğeri de Erdem Seçkin. Bu da Beşiktaş'taydı. Erdem Seçkin yok. Oğlum bilmiyorum niye yok. Onun harici de tam iki bin otuz yılı için çok da bakınca başka da çok gösterecek bir şey bulamadım açıkçası. Türkiye milli takımı tekrardan açarsam dünya sıralamasında otuz ikinci çok bir gelişme yok hala. İyi, iyi oyuncular çıkarmışız. Fenerbahçe, Başakşehir daha çok. En çok şampiyon Galatasaray ulaşmış. O ilk on yıl içinde iki bin yirmi iki bin otuz yılları arasında.
Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun, destek verin. Teşekkür ederim.